Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar düz siyah renkli bir yazmaya şimdi Keloğlan oyası yapıyoruz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi ilk sıramızı, zürafamızı yaptık biz. Ve buraya ara modelimizi fil dişi yapacağız. Şimdi Keloğlan çiçeğimizi yapmak için buraya bir kafes oluşturuyorum. Ve kafesimin içine 11 tane pırpır yapacağım. Evet. Çiçeğimizin altını tamamladık. Ve şimdi buraya çiçeğimizin kenarına 5 tane zürafayı boş yapacağız. Keloğlan oyası çok güzel bir model, gösterişli bir model ama yapımı biraz bilmeyenler için sıkıntı olabiliyor. İpleri üst üste durdurmak bazen sıkıntılı olabiliyor veya ipinizin markasından da olabiliyor. Bundan dolayı gösterişli bir model ama yapılışı biraz zor gelebilir size. Eliniz alıştıktan sonra kolay bir model ama şimdi buraya fil dişini yapıyorum. Alt zürafasını yapıyorum. Üstüne tekrardan dönüyorum ve tekrardan aynı zürafanın içine geri geliyorum.
Evet, alt modelimizi yaptık. Şimdi üstüne geçeceğiz. Üst modelimiz bu şekilde, Keloğlan modelimiz. 5 tane Keloğlan'dan oluşturacağım ve pembe ipimi aldım ben. Modeli ters taraftan başlıyorum. Düğümümü attım tersten. Ve ön yüzünü çevirerek devam edeceğim. Pırpırlarımın üzerine bir sıra zürafa gideceğim. Birinci sıra zürafamı tamamladım. Şimdi tekrardan çevirdim modelimi. İkinci sıra zürafamızı yapıyorum. İlk zürafamın içine minik bir pırpır yaparak başlıyorum. Ve çevirerek, sürekli modelimi çevirerek 5 kat yapana kadar devam ediyorum bunu. İki parmağın arasında durarak yaptığımız zaman iplerimiz üst üste durabiliyor.
Ve sonrasında birinci Keloğlanımızı tamamladık. İkinciye geçtim. İkinci zürafamın içine aynı şekilde küçük bir pırpırla başlıyorum. Sonrasında kat kat devam ediyorum. Evet, ikinciyi de tamamladık. Üçüncü Keloğlanımıza geçelim. Yine zürafamızı yaptık. Birinci zürafamızı yaptık. İkinciyi yapıyoruz. Ve Keloğlanımızı yapmaya devam ediyoruz. Yine küçük bir pırpırımızı yaptık. Çevirerek Keloğlan'ı tamamlıyoruz.
Evet, sonuncu Keloğlan'a geldik. Sonuncu Keloğlan'ımızı da yapıyoruz. Yine küçük bir pırpırla başlayıp sonrasında devam ediyoruz. Evet, modelimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok güzel oldu. Pembe, mor, krem ve hardal sarısıyla yaptık. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.